Bitcoin, Ethereum gibi birçok kripto paranın blok zincirlerini güvende tutabilmek için bazı ülkelerden fazla elektrik harcadığını duymuşsunuzdur. Son dönemde Avrupa Birliği Senatosu'nda iş ispatı modeli yani Proof of Work ile çalışan zincirler olan Ethereum ve Bitcoin gibi çeşitli para birimlerinin yüksek miktarda enerji kullanımından kaynaklı ticaretinin yasaklanmasını içeren bir yasa tasarısının görüşülmüş ve bu tasarı az bir farkla reddedilmişti. Peki kripto dünyasında blok zincirleri için enerji kullanımını azaltacak çözümler neler? Bunlardan en popüler olanı Proof of Stake yani hisse ispatı. Enerji tüketimine ihtiyaç olmadan blok zincirleri için çalıştırılan bir konsensus algoritması. Bu videomuzda kısaca PoS diye ifade edilen ve Türkçe hisse kanadı diye çevrilen Proof of Stake algoritmasını inceleyeceğiz. Proof of Stake kavramı ilk kez iki bin on bir yılında Bitcoin Talk forumunda Quantum Mechanic isimli bir kullanıcı tarafından önerilmiştir. Bu öneriye göre sıradaki bloğu doğrulamak için rastgele seçilmiş bir düğüm yeterli olacaktı. Böylece Bitcoin'in de kullandığı Proof of Work algoritmasında kullanılan aşırı enerjinin önüne geçilecek ve madencilik daha kolay hale gelecekti. Proof of Stake algoritması uygulama açısından Proof of Work ile benzer yanlara sahip olsa da farklı bir şekilde çalışmakta. Proof of Work algoritmasında kullanılan madenciler terimi Proof of Stake algoritmasında yerini doğrulayıcılara yani validator'lara bırakmıştır. Oluşturulan her bloğun doğruluğunun kontrolü ve ağa eklenmesini doğrulayıcılar tarafından yapmaktadır. Ağ üzerinde doğrulayıcı olup ağa katılmak için belirli bir miktarda coin stake edilmesi gerekmekte. Ayrıca doğrulayıcıların stake ettikleri coin miktarı yani hisse miktarı ne kadar fazlaysa söz hakları o kadar fazla oluyor. Zincir üzerinde stake edilen bu coinlerle ağın güvenliği sağlanmaktadır. Peki Proof of Stake algoritmasında doğrulayıcılara nasıl güvenebiliriz? Nasıl ki Proof of Work algoritmasında kötü niyetli madenciler ağ için tehlike oluşturabiliyorken PoS yapısında da kötü niyetli doğrulayıcılar zincir yapısını bozacak işlemler yapabilmekteler. Ancak Proof of Stake algoritmasında kötü niyetli bir doğrulayıcı geçersiz bir işlemi doğrularsa stake ettiği coinlerin yani hisselerinin bir kısmını kaybediyor. Böylece zincir üzerinde stake edilen varlıklarla onaylanan işlemler arasında bir dürüstlük bağı kurulmuş oluyor. Bu yapısıyla Proof of Stake, Proof of Work algoritmasındaki yüzde elli bir atak kavramından teorik olarak sıyrılabilmekte. PoW algoritması kullanan bir kripto parada madenci olabilmek için teknik ekipman almanız ve karlılığı koruyabilmek için sürekli bu ekipmanları yenilemeniz gerekmekte. Ancak PoS algoritmasında ilk etapta yeterli teknik donanımı ve internet bağlantısını sağlayan bir cihaz üzerinden elinizde olan coinleri stake edebilirsiniz. Böylece PoS algoritmasında sermayenizi ekipmanlara harcamak yerine hem ellerindeki coin miktarını hem de kar oranını arttırabilirsiniz.
Peki Proof of Stake'de her şey bu kadar kolay ve güvenli ise neden hala PoS dışında çözümler üretiliyor ve kullanıma sunuluyor? Proof of Stake, PoW'la kıyasladığımızda birçok avantaja sahip. Ancak PoS algoritmasında yetersiz kaldığı bazı durumlar söz konusu. Örneğin PoS algoritmasında stake edilen coin sayısına göre lider doğrulayıcı seçimi yapılmalı. Ancak sadece stake edilen coin sayısının dikkate alınması aynı doğrulayıcının daha fazla işlem ücreti toplamasına, haliyle daha çok zenginleşmesine ve söz hakkına sahip olma olasılığının artmasına neden olmakta. Bu durumda ağ daha merkezi bir yapıya bürünmüş olacak. PoS konseptinin bir başka yetersiz kaldığı nokta ise seçilen doğrulayıcının görevini zamanında yerine getirmemesi durumunda oluşacak aksamalardır. Bütün bu yetersizlikler ve sorunlar Proof of Stake kavramını etrafında geliştirilen projelerle çözülmeye devam etmekte. Bazı PoS projelerinde stake edilebilecek maksimum coin miktarı sınırlandırılırken bazı projelerde yedek doğrulayıcı seçimi yapılabilmekte. Sonuç olarak Proof of Stake algoritması bazı kısıtlamalara sahip olsa da proje bazlı geliştirilen ürünlerde bunlar çözüme kavuşabilmekte. Bu yapısıyla PoS'la olası risklerin üstesinden gelmek PoW'a göre daha kolay. Proof of Stake algoritmasının nasıl çalıştığından ve blok zincirler için neler sunduğundan detaylı bir şekilde bahsettik. Şimdi biraz da PoS coinlerinden bahsedelim. Proof of Stake yani hisse kanıtı kripto paralarda yaygın kullanılan bir mekanizma. Proof of Stake algoritmasını kullanan ilk kripto para ise iki bin on iki yılında çıkarılan Peercoin. Zaman içerisinde Cardano, Solana ve L T O Network gibi birçok kripto para blok zincirinde kullanılan algoritma PoW konseptine göre daha çevre dostu bir yapıya sahip. Proof of Stake coinlerle ağın güvenliğini sağlayabileceğiniz gibi stake ettiğiniz coinler üzerinden de ek gelir elde edebiliyorsunuz. Peki Proof of Stake coinler nereden ve nasıl alınır? Proof of Stake coinler dünya çapında birçok güvenilir kripto para borsalarından alınıp satılabilir. Türkiye'de pratikliğiyle ön plana çıkan Bitlo kripto para borsası üzerinden birçok Proof of Stake coin'ini kolayca ve güvenle alıp satabilirsiniz. Bunlardan bazıları Cardano, Solana ve L T O Network. Oynaklığın ve fiyat hareketlerinin hızlı ve sert bir şekilde gerçekleştiği kripto para dünyasında teknik analiz kavramı daha da ön plana çıkmakta. Bu yüzden gelin biraz da Proof of Stake coinlerinin teknik analizinden kısaca bahsedelim. Bitlo'da dilediğiniz indikatör ve osilatörü kullanarak teknik analiz yapmak çok kolay. Bitlo'ya üye girişi yaptıktan sonra istediğiniz Proof of Stake coin'in marketinde gelişmiş al-sat bölümüne girerek buradan fiyat grafiği üzerine istediğiniz göstergeyi ekleyebiliyorsunuz. Proof of Stake coinlerinin analizinde en çok kullanılan göstergeler R S I, M A C D, Stokastik, Bollinger bantları ve hareketli ortalamalar.
Göstergeler hakkında daha fazla bilgi için Bitlo Akademi'yi ziyaret edebilirsiniz. Teknolojinin getirdiği kolaylık ve güvenlik araçlarıyla Proof of Stake kavramı kripto para dünyasında en çok kullanılan konsensus algoritmalarının başında gelmekte. Kullanılan zincir üzerinde kolay ve çevreci bir yapı kuran Proof of Stake algoritması uzun süre daha kullanılacağa benziyor. Bu yüzden PoS coinleri ve blok zincir projeleri yatırımcılar tarafından büyük ilgi görmekte.